Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kıymetli ve güzel insanlar, Cenab-ı Hak hepimizi rızasına uygun yaşamayı muvaffak eylesin. Dünya ahiret tüm güzellikleri bizlere nasip eylesin. Mevla Teala Hazretleri Asr suresinde buyuruyor ki, Bismillahirrahmanirrahim. Vel asr, asra yemin olsun ki. İmam-ı Şafii Hazretleri buyuruyor ki, Allah-u Teala Celle Celaluhu Kur'an-ı Azimüşşan'ın hiçbir tane suresini, ayetini indirmeseydi de sadece Asır suresini indirse bu bile insanoğlunun dünya ve ahiret kurtuluşuna vesile olabilirdi. 3 tane ayeti kerimedir ama insanın hayatını, hakikaten dünya ve ahiret hayatını nasıl elde edilmesi gerektiğini bu hususta bizlere beyan ediyor. Vel asr, asra yemin olsun. Asra yani zamana yemin olsun. Bazı tefsirlerde bunu 100 seneye yemin olsun, daha fazla zamana yemin olsun. Ama kahir ekseriyetle baktığımız zaman ilkindi vaktine yemin olsun ifadesi de tefsirlerde ağırlıklı basmaktadır. Bunun da sebebi şudur. İlkindi vakti insanın meşguliyet bakımından en böyle yoğun meşguliyesinin olduğu bir zaman dilimidir. Yani buyuruluyor ki bu ilkindi vaktine de yemin olsun. Burada başka bir ayet-i kerimede Mevlamız buyuruyor ki Hafizu ala salavat ve salati. Orta namazı muhafaza edin buyuruyor. Yani ilkindi namazını, peki diğer vakit namazlara dikkat etmeyelim mi? Onlara dikkat edeceğiz ama bağhusus ilkindi namazı ile alakalı çok büyük bir bize tabiri caizse uyarı var. Çünkü insan o vakitlerde baktığımız zaman o meşguliyenin, o böyle zamanın sonuna doğru geliyoruz ya, ticari hayatta da olsun, insanın hayatında da belli şeyler olsun. O meşguliyette ibadetler ne yapmasın? Arada kaynamasın, gitmesin için mutlaka ilkin namazını muhafaza etmemiz gerektiğini Cenab-ı Hak bizlere beyan ediyor. İnnel insane lefî husr. Muhakkak ki insanoğlu çok büyük bir zarar içinde olduğunu Allah-u Teala bizlere Asr suresinde beyan ediyor, buyuruyor. İnsanoğlu hakikaten zararda mıdır? Gerçekten zarardadır. Allah-u Teala bizlere ömür sermayesini vermiştir. Ama ne yapmamız lazım? Bu ömür sermayesini Bakıyorsun insanoğlu yani ahiretine hiçbir menfaati olmayan işlerde veya dünya işlerinde de kendisine menfaat sağlamayan işlerde zamanını, vaktini böyle bozuk para gibi harcıyor. Hiç Müslümana hiç yakışmaz arkadaşlar. İnsanoğlu zaman bulduk, bunu hemen değerlendirmek lazım. Nasıl değerlendireceğiz? Ya o zaman var, hemen değerlendir. Hemen estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah. Misal diyorum. Hemen şu ifadeyi söyle. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber. Ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Resulullah Efendimiz'e buyuruyor aleyhissalatü vesselam. Kim bunu söylerse cennette ağacını dikmiş olur. Hemen bunları söyleyelim. Zaman bulduk, kaza namaz, hemen kaza namazlarımızı kılalım. Zaman bulduk, hemen Kur'an-ı Azimüşşan'a sarılalım, zikre sarılalım, iyiliğe sarılalım, tebliğ edelim vesaire vesaire. Arkadaşlar aman ha, önce kendime söylüyorum. Daha sonra inşallah hepimize bu hususta müzakere ediyoruz. Kesinlikle boş vakitlerimizi asla böyle sosyal mecralarda saatlerimiz geçer, Allah için hiçbir şey yapmış olmayız. Allah korusun. Biz bunların hesabını tek tek vereceğiz. Zamanımızı boşa harcamayalım. Bu hususu kendimize mutlaka Rabbimizin razı olduğu bir iş ile kendimizi meşgul etmeye çalışalım. İnsanoğlu büyük bir zarar içindedir diyor Cenab-ı Hak. Devam ediyor. İllellezîne âmenû. Ancak ve ancak iman edenler zararda değiller. Allah'a inanmış, peygamberine inanmış, kitaplarına inanmış, meleklerine inanmış, ahiret gününe inanmış, kaza ve kadere, hayır ve şerrin Allah'tan olduğuna inanmış olan kimseler zararda değil ama bu yetmiyor. Ben inandım, yatayım aşağı. Bu yok, böyle bir şey de yok. Ya ne lazım? İllellezine âmenû ve amilus salihati. Bir de ameli salih lazım. Ameli salih olmadan ne yapmaz? O iman bize fayda sağlamaz. Ben inandım, iman ettim. Bu imanın bir gereği var. Yapman gereken vazifeler var. Yapmamız gereken. Bunlar nerede? Ben iman ettim. Araban var. Böyle yeni bir araba düşün. Her şeyin var. Daha yeni almışsın galeriden. Ama ve lakin benzinin yok. Olmaz. Gidemezsin sen. Ben giderim. Gitmez bu araba. Buna mazot lazım. Benzinliyse benzin lazım. Elektrik. Bunlar enerji olmadan bu araba yerinden kalkmaz.
O yüzden iman ettik, ameli salih devam ediyor çünkü Allah. İman ettiler ve ameli salih işleyenler. Nedir? Namaz, oruç, hac, zekat. Bunlar olmadan da Allah-u Teala insana cennetini, cemalini bir insanın ulaşması mümkün değil desek yeridir. Çünkü namaz yok. Buna dikkat edelim kıymetli insanlar. Allah-u Teala Hazretleri, ben size şöyle söyleyeyim. Zannımca 85 yerde veya 84 yerde Allah-u Teala Hazretleri iman ameli salih, iman ameli salih, iman ameli salih. Hep burada Mevla duruyor. İman edenler, ameli salih işleyenler. İman edenler, ameli salih işleyenler cennettedirler. Firdevs cennetinde, Naim cennetinde vesaire Mevla sayıyor. Aman Allah'ım ya. Gerçekten Allah-u Teala Hazretleri iman ve ameli salihe bizi muvaffak eylesin. Onlar diyor ayet-i kerimede çok büyük bir zarar içindedir. Ancak iman ve ameli salih işleyenler zararda değillerdir. Başka kim zararda değil? Devam ediyor ayet-i kerime. Ve tevasav bil hakki, birbirlerine hakkı söyleyenler, birbirine tebliğ edenler, birbirlerine doğruyu söyleyenler, birbirlerine gerçek Allah-u Teala'nın emirleri ve yasaklarını tavsiye edenler, bir de ve tevasav bis sabri, birbirlerine de sabrı tavsiye edenler zararda değiller. Rabbim inşallah iman ameli salih, birbirimize hakkı ve birbirimize sabrı tavsiye edenlerden olmayı bizlere nasip eylesin. Dünya ahiretlerimizi mamur eylesin. Gününüz hayır olsun. Esselamu Aleyküm.